Sekizinci Lem'a. Nasıl ki bir tarlada ekilen bir nevi tohum delalet eder ki, o tarla herhalde o tohum sahibinin tahtı tasarrufunda olduğunu, hem o tohumu dahi tarla mutasarrıfının tahtı tasarrufunda olduğunu gösterir. Öyle de şu anasır denilen mezrai masnuat, vahidiyet ve besatet ile beraber külliyet ve ihataları ve şu mahlukat denilen semerat-ı rahmet ve mucizat-ı kudret ve kelamat-ı hikmet olan nebatat ve hayvanat, mümaselet ve müşabehetleriyle beraber çok yerlerde intişarı, her tarafta bulunup tavattunları, tek bir sani muciz numanın tahtı tasarrufunda olduklarını öyle bir tarzda gösteriyor ki, güya her bir çiçek, her bir semere, her bir hayvan o saniyin birer sikkesidir, birer hatemidir, birer turrasıdır. Her nerede bulunsa, lisan-ı haliyle her birisi der ki, ben kimin sikkesiyim, bu yer dahi onun masnuudur. Ben kimin hatemiyim, bu mekan dahi onun mektubudur. Ben kimin turrasıyım, bu vatanım dahi onun mensucudur. Demek en edna bir mahluka rububiyet, bütün anasırı kabzayı tasarrufunda tutana mahsustur. Ve en basit bir hayvanı tedbir ve tedvir etmek, bütün hayvanatı, nebatatı, masnuatı kabzayı rububiyetinde terbiye edene has olduğunu kör olmayan görür. Evet, her bir fert, sair efrada mümaselet ve misliyet lisanı ile der. Kim bütün nevime malik ise bana malik olabilir. Yoksa yok. Her nevi, sair nevilerle beraber yeryüzünde intişarı lisanıyla der. Kim bütün satı arza malik ise bana malik olabilir. Yoksa yok. Arz, sair seyyarat ile bir güneşe irtibatı ve semavat ile tesanüdü lisanıyla der. Kim bütün kainata malik ise bana malik o olabilir. Yoksa yok. Evet, faraza zişur bir elmaya biri dese, sen benim sanatımsın, o elma lisan-ı halle ona sus diyecek. Eğer bütün yeryüzünde bütün elmaların teşkiline muktedir olabilirsen, belki yeryüzünde münteşir bütün hem cinsimiz olan bütün meyvedarlara, belki bütün bahar sefinesiyle hazine-i rahmetten gelen bütün hedayâ-i rahmaniyeye mutasarrıf olabilirsen, bana rububiyet dava et. O tek elma böyle diyecek ve o ahmağın ağzına bir tokat vuracak. Dokuzuncu Lem'a. Cüzde, cüz'ide, külde, küllide, külli alemde, hayatta, zihayatta, ihyada olan sikkelerden, hatemlerden, turulardan bazılarına işaret ettik. Şimdi nevilerde hesapsız sikkelerden bir sikkeye işaret edeceğiz.
Evet, nasıl ki meyvedar bir ağacın hesapsız semereleri bir terbiye-i vahide, bir kanun-u vahdetle bir tek merkezden idare edildiklerinden, külfet ve meşakkat ve masraf o kadar suhulet peyda eder ki, kesretle terbiye edilen tek bir semereye müsavi olurlar. Demek kesret ve taaddüd-ü merkez her semere için kemiyetçe bütün ağaç kadar külfet ve masraf ve cihazat ister. Fark yalnız keyfiyetçedir. Nasıl ki bir tek nefere lazım teçhizat-ı askeriyeyi yapmak için orduya lazım bütün fabrikalar kadar fabrikalar lazımdır. Demek iş vahdetten kesrete geçse, efrat adedince kemiyet cihetiyle külfet ziyadeleşir. İşte her nevide bil müşahede görünen suhulet-i fevkalade, elbette vahdetten, tevhidden gelen bir yusr ve suhuletin eseridir. Elhasıl, bir cinsin bütün envaı, bir nevin bütün efradı, azay-ı esaside muvaffakat ve müşabehetleri nasıl ispat ederler ki tek bir saniyin masnularıdır. Çünkü vahdet-i kalem ve ittihad-ı sikke öyle ister. Öyle de bu meşhut suhulet-i mutlaka ve külfetsizlik, vücub derecesinde icap eder ki, bir sani vahidin eserleri olsun. Yoksa imtina derecesine çıkan bir suubet, o cinsi inidama ve o nevi ademe götürecekti. Velhasıl, Cenab-ı Hakk'a isnad edilse, bütün eşya bir tek şey gibi bir suhulet peyda eder. Eğer esbaba isnad edilse, her bir şey bütün eşya kadar suubet peyda eder. Madem öyledir, kainatta şu görünen fevkalade ucuzluk ve şu göz önündeki hadsiz mebzuliyet, sikke-i vahdeti güneş gibi gösterir. Eğer gayet mebzuliyetle elimize geçen şu sanatlı meyveler, vahid-i ehadin malı olmazsa, bütün dünyayı verseydik, bir tek narı yiyemezdik. onuncu Lema. Tecelli cemaliyeyi gösteren hayat, nasıl bir bürhan-ı ehadiyettir? Belki bir çeşit tecelli vahdettir. Tecelli celali izhar eden memat dahi bir bürhan-ı vahidiyettir. Evet, mesela, velillahil meselü ala, nasıl ki güneşe karşı parlayan ve akan büyük bir ırmağın kabarcıkları ve zemin yüzünün mütelemmi şeffafatı, güneşin aksini ve ışığını göstermek suretiyle güneşe şehadet ettikleri gibi, o kataratın ve şeffafatın grubuyla gitmeleriyle beraber, arkalarından yeni gelen katarat taifeleri ve şeffafat kabileleri üstünde, yine güneşin cilveleri, haşmetle devamı ve ışığının tecellisi ve noksansız istimrarı katiyen şehadet eder ki, sönüp yanan, değişip tazelenen, gelip parlayan misali güneşçikler ve ışıklar ve nurlar, bir baki, daimi, âli, tecellisi zevalsiz bir tek güneşin cilveleridir.
Demek o parlayan kataratlar, zuhuruyla ve gelmeleriyle güneşin vücudunu gösterdikleri gibi, gruplarıyla, zevalleriyle güneşin bekasını ve devamını ve birliğini gösteriyorlar. Aynen öyle de şu mevcudat-ı seyyale, vücutlarıyla ve hayatlarıyla vacib-ül vücudun vücubu vücuduna ve ehadiyetine şehadet ettikleri gibi, zevalleriyle, ölümleriyle o vacib-ül vücudun ezeliyetine, sermediyetine ve ehadiyetine şehadet ederler. Evet, gece gündüz, kış ve yaz, asırlar ve devirlerin değişmesiyle, grup ve uful içinde teceddüd eden ve tazelenen masnuat-ı cemile, mevcudat-ı latife, elbette bir âli ve sermedi ve daim tecelli bir cemal sahibinin vücut ve beka ve vahdetini gösterdikleri gibi, o masnuat, esbab-ı zahiriye-i süfliyeleriyle beraber zeval bulup ölmeleri, o esbabın hiçliğini ve bir perde olduğunu gösteriyorlar. Şu hal katiyen ispat eder ki, şu sanatlar, şu nakışlar, şu cilveler, bütün esması kutsiye ve cemili olan bir Zat-ı Cemili Zülcelal'in tazelenen sanatlarıdır, tahavvül eden nakışlarıdır, taharrük eden ayneleridir, birbiri arkasından gelen sikkeleridir, hikmetle değişen hatemleridir. Elhasıl, şu kitab-ı kebir-i kainat, nasıl ki vücut ve vahdete dair ayat-ı tekviniyeyi bize ders veriyor, öyle de o Zat-ı Zülcelal'in bütün evsafı kemaliye ve cemaliye ve celaliyesine de şehadet eder ve kusursuz ve noksansız kemal-i zatiyesini ispat ederler. Çünkü bedihidir ki bir eserde kemal, o eserin menşe ve mebdei olan fiilin kemaline delalet eder. Fiilin kemali ise ismin kemaline ve ismin kemali sıfatın kemaline ve sıfatın kemali şe'n-i zatinin kemaline ve şe'nin kemali o zat-ı zişûnun kemaline hadsen ve zarureten ve bedaheten delalet eder. Mesela nasıl ki kusursuz bir kasrın mükemmel olan nukuş ve tezyinatı, arkalarında bir usta efalinin mükemmeliyetini gösterir. O efalin mükemmeliyeti, o fail ustanın rütbelerini gösteren ünvanları ve isimlerinin mükemmeliyetini gösterir. Ve o esma ve ünvanlarının mükemmeliyeti, o ustanın sanatına dair sıfatlarının mükemmeliyetini gösterir. Ve o sanat ve sıfatlarının mükemmeliyeti, o sanat sahibinin şuun-u zatiye denilen kabiliyet ve istidad-ı zatiyesinin mükemmeliyetini gösterir.
Ve o şuun ve kabiliyeti zatiyenin mükemmeliyeti, o ustanın mahiyeti zatiyesinin mükemmeliyetini gösterdiği misüllü, aynen öyle de şu kusursuz, fütursuz, helteramin futur sırrına mazhar olan şu asar-ı meşhude-i alem, şu mevcudat-ı muntazama-i kainatta olan sanat ise, bil müşahede bir müessir-i zil iktidarın kemal-i ef'aline delalet eder. O kemal-i ef'al ise, bilbedahe, o fail-i zülcelal'in kemal-i esmasına delalet eder. O kemal-i esma ise, biz zarure, o esmanın müsemma-i zülcemal'inin kemal-i sıfatına delalet ve şehadet eder. O kemal-i sıfat ise, bil yakin o mevsuf-u zülkemal'in kemal-i şuununa delalet ve şehadet eder. O kemal-i şuun ise, bir hakkal yakin, o zişuunun kemal-i zatına öyle delalet eder ki, bütün kainatta görünen bütün envai kemalat, onun kemaline nispeten sönük bir zilli zayıf suretinde bir Zat-ı Zülkemal'in ayat-ı kemali ve rumuz-u celali ve işaret-ı cemali olduğunu gösterir. Güneşler kuvvetinde on birinci lema. on dokuzuncu sözde tarif edilen ve Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası ve o Kur'an-ı Kebir'deki ism-i azamı ve o şecere-i kainatın çekirdeği ve en münevver meyvesi ve o saray-ı alemin güneşi ve alem İslam'ın bedri münevveri ve rububiyet-i ilahiyenin dellal-ı saltanatı ve tılsım-ı kainatın keşşaf-ı zi hikmeti olan Seyyidimiz Muhammed Emin Aleyhisselatu vesselam, bütün enbiyayı sayesi altına alan Risalet cenahı ve bütün alem-i İslam'ı himayesine alan İslamiyet cenahlarıyla hakikatin tabakatında uçan ve bütün enbiya ve mürselini, bütün evliya ve sıddıkîni ve bütün asfiya ve muhakkikîni arkasına alıp, bütün kuvvetiyle vahdaniyeti gösterip, arş-ı ehadiyete yol açıp gösterdiği iman-ı billah ve ispat ettiği vahdaniyeti ilahiyeyi hiç vehim ve şüphenin haddi var mı ki kapatabilsin ve perde olabilsin? Madem on dokuzuncu sözde ve on dokuzuncu mektupta o bürhan-ı katığın abul hayatı marifetinden on dört reşa ve on dokuz işaretla o zat-ı muciz numanın enva-ı mucizatıyla beraber icmalen bir derece tarif ve beyan etmişiz. Şurada şu işaretle iktifa edip o vahdaniyetin bürhan-ı katığını tezkiye eden ve sıdkına şehadet eden esasata işaret suretinde bir salavat-ı şerife ile hatmederiz.
Allahümme salli ala men delle ala vücubu vücudik ve vahdaniyetike ve şehide ala celalike ve cemalik ve kemalike şahidus sadıkul musaddak vel burhanun natikul muhakkak seyyidül enbiyai vel murselin el hamilu sırra icmaihim ve tasdikihim ve mucizatihim ve imamul evliyai ve sıddıkîn el havi sırra ittifakihim ve tahkikihim ve keramatihim zül mucizatil bahireti vel havarikiz zahire ve delailil katiyatil muhakkakatil musaddaka lehu zül hisalil galiyeti fi zatihi vel ahlakil aliyeti fi vazifetihi ve secayas samiyeti fi şeriatihil mükemmeletil münezzehe lehu anil hilafi mehbetul vahyir rabbaniyyi bi icma'il munzili vel munzeli vel munzel aleyh seyyaru alemil gaybi vel melekut müşahidul ervahi ve musahibul melaiketi enmuzecu kemalil kainati şahsen ve nev'an ve cinsen envaru semerati şeceretil hılka sıracul hakkı burhanul hakikati timsalur rahmeti misalul mehabbeti keşşafu dılsımıl kainati dellalu saltanatı rububiyetil murmizu bi ulviyeti şahsiyetihil maneviyeti ila ennehu nusbu aynil fatiril alem fi halkil kainati züşşerati lleti hiye bi vus'ati desatiriha ve kuvvetiha tuşiru ila enneha nizamu nazımil kevn ve vad'u halikil kainat. Naam, inne nazımel kainati bihâzen nizamil etemmil ekmel huve nazımu hâzed dîne bihâzen nizamil ahsenil ecmel seyyiduna nahnu me'aşira beni Adem ve muhdina ilel iman nahnu me'aşirel mu'minine Muhammedin ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib aleyhi efdalus salavat ve etemmü't teslimat ma dametil ardu ve semavat fe inne zâlike şahide sâdıkal musaddak yeşhedü ala ruusil eşhad münadiyen ve muallimen li ecyalil beşer halfel asar vel aktar nidaen ulviyen bi cemi'i kuvvetihi ve bi gayeti ciddiyetihi ve bi nihayeti vusukihi ve bi kuvveti itminanihi ve bi kemali imanihi bi eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Güneşler kuvvetinde on ikinci lema. Şu yirmi ikinci sözün on ikinci leması öyle bir bahr-ı hakayıktır ki, bütün yirmi iki söz ancak onun yirmi iki katresi ve öyle bir menba-ı envardır ki, şu yirmi iki söz o güneşten ancak yirmi iki lemasıdır. Evet, o yirmi iki adet sözlerin her birisi, Semai Kur'an'da parlayan bir tek necmi ayetin bir leması ve Bahr-ı Furkan'dan akan bir ayetin ırmağından tek bir katresi.
Ve bir kenz-i azam Kitabullah'ta her biri bir sandukça-i cevahir olan ayetlerin bir tek ayetinin bir tek incisidir. İşte on dokuzuncu sözün on dördüncü reşasında bir nebze tarif edilen o kelamullah, İsm-i Azam'dan, Arş-ı Azam'dan, Rububiyetin tecelli azamından nüzul edip, ezeli ebede rapt edecek, ferşi arşa bağlayacak bir üsat ve ulviyet içinde, bütün kuvvetiyle ve ayatının bütün katiyetiyle mükerreren La ilahe illahu der, bütün kainatı işhad eder ve şehadet ettirir. Evet, La ilahe illahu beraber mizenet alem. Evet, o Kur'an'a selim bir kalp gözüyle baksan göreceksin ki, cihat-ı sittesi öyle parlıyor, öyle şeffaftır ki, hiçbir zulmet, hiçbir dalalet, hiçbir şüphe ve rayb, hiçbir hile içine girmeye ve daire-i ismetine duhule fürce bulamaz. Çünkü üstünde sikke-i icaz, altında bürhan ve delil, arkasında noktayı istinadı mahz-ı vahiy Rabbani, önünde saadet-i dareyn, sağında aklı istintak edip tasdikini temin, solunda vicdanı istişhad ederek teslimini tespit, içi bilbedahe safi hidayet-i rahmaniye, üstü bilmüşahede halis envar-ı imaniye, meyveleri bir aynel yakin kemalat-ı insaniye ile müzeyyen asfiya ve muhakkikin, evliya ve sıddıkîn olan o lisan-ı gaybın sinesine kulağını yapıştırıp dinlesen, derinden derine gayet munis ve mukni, nihayet ciddi ve ulvi ve bürhan ile mücehhez bir sadâ-i semavi işiteceksin ki, öyle bir katiyetle la ilahe illahu der ve tekrar eder ki, hakkal yakin derecesinde söylediğini, aynel yakin gibi bir ilmi yakini sana ifade ve ifaza ediyor. Elhasıl, her birisi birer güneş olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Furkan-ı Ahkem ki, biri alem-i şehadetin lisanı olarak bin mucizat içinde, bütün enbiya ve asfiyanın tahtı tasdiklerinde, İslamiyet ve Risalet parmaklarıyla işaret ederek, bütün kuvvetiyle gösterdiği bir hakikati. Diğeri, alem gaybın lisanı hükmünde, kırk vücuh-u icaz içinde, kainatın bütün ayatı tekviniyesinin tahtı tasdiklerinde, hakkaniyet ve hidayet parmaklarıyla işaret edip, bütün ciddiyetle gösterdiği aynı hakikati. Acaba o hakikat, güneşten daha bahir, gündüzden daha zahir olmaz mı?
Ey dalalet alut mütemerrit insancık! Haşiye, bu hitap Kur'an'ı kaldırmaya çalışanadır. Ateş böceğinden daha sönük kafa fenerinde nasıl şu güneşlere karşı gelebilirsin? Onlardan istina edebilirsin. Üflemekle onları söndürmeye çalışırsın. Tuh, tuf senin o münkir aklına. Nasıl o iki lisanı gayb ve şehadet, bütün alemlerin Rabbi ve şu kainatın sahibi namına ve onun hesabına söyledikleri sözleri ve davaları inkar edebilirsin? Ey biçare ve sinekten daha aciz, daha hakir! Sen necisin ki şu kainatın sahibi Zülcelal'ini tekzibe yelteniyorsun? Hatime. Ey aklı hüşyar, kalbi müteyakkız arkadaş! Eğer şu yirmi ikinci sözün başından buraya kadar fehmetmişsen, on iki lemayı birden elinde tut. Binler elektrik kuvvetinde bir sıracı hakikat bularak, arş-ı azamdan uzatılıp gelen ayat-ı Kur'aniye'ye yapış. Burak-ı tevfike bin. Semavat-ı hakayıkta uruc et, arş-ı marifetullah'a çık. Eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek de. Hem la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamd, yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir diyerek, bütün mevcudat-ı kainatın başları üstünde ve Mescid-i Kebir alemde vahdaniyeti ilan et. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena, inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la dâkate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Verhamna verham ümmetehu bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.